Uzaktan seviyorum seni Kokunu alamadan Boynuna sarılamadan yüzüne dokunamadan Sadece seviyorum Öyle Uzaktan seviyorum seni Elini tutmadan Yüreğine dokunmadan Gözlerinde dalıp dalıp gitmeden Şu üç günlük sevdalara inat Serseri değil Adam gibi seviyorum Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çilgin kahkalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber damadan öyle uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan, üzmeden, ağlatmadan, uzaktan seviyorum. Öyle... Öyle, uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerim masum, beyaz, bir kat seviyorum.